İyi akşamlar arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bugün kışın soğuk ve kasvetli günlerinde böyle içimizi, bedenimizi ferah tutacak, sıkıntılardan kurtaracak, monotonluktan e, bu bunun yöntemlerini konuşacağız. Yani nasıl kurtuluruz, nasıl bu kış depresyonunun önüne geçeriz? Bunları konuşacağız.
Kışın, kış mevsimi size neler hatırlatıyor? Neler, neler hissediyorsunuz?
Neden kışın depresyona gireriz?
Bunları konuşmak istedik.
Evet. Aramızda Ali var. Merhaba Ali.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sizlere sormalı. Bir program katılamadım. Baktım ki
Bir program mı katılmadın? Bayağıdır katılmıyorsun yani.
hayır bir programa katılmıyorum.
Hı.
E
<laughs> Nasılsın falan diye sormuş. Ee, kış geldi. Kış sana Kış sana neler hatırlatıyor? Ne hissediyorsun?
kış bana. Bir hafta ay daha bir ay önce şey yapmamış mıydım? Ee, sonbahar bize hatırlatıyor diye.
Sonbahar.
Yani kış bir ayda mı geldi?
Bugün de kış yapıyoruz.
Ha, bir yerden ses takım yapıyor gibi ama.
Evet, ses yankı çok. En iyisi mikrofonun konuşmadığın zamanlarda mikrofonu kapatabilir misin? Ses yankı yapıyor. Sağ üst köşede.
Tamam.
Evet, gelmiş. Heh, Ali'ye dönelim.
Heh, duyuyorum.
Şimdi sen kışı mı seversin, yazı mı seversin? Yani kış çocuğu musun, yaz çocuğu musun? Önce bunu bir soralım.
Ben e, iki Ocak doğumluyum. Aslında kış çocuğuyumdur. Ancak yazı daha çok seviyorum.
Yazı daha çok.
Yazı daha çok seviyorum.
Neden?
Ee, çünkü yani yazın bir kere elinde mont taşımak derdi yok.
Hı.
Bu benim için çok büyük bir nedendir yani.
Peki kış sana neler anımsatıyor? Bir doğmuşsun mesela, doğduğun ay yani kış mevsimi.
Ya var yani karla oynamayı falan hani çok seviyorum. Kar savaşını, to kar topu savaşını, kar savaşını neymiş ya? Kar topu savaşını. Vay be, bizim yurtlarda güzel kar savaşı oluyor biliyorsunuz. Kar topu savaşı.
Evet, kesinlikle çok güzel oluyor. Böyle bir depresyona girme hali falan mesela kapalı havalarda genelde insanlar bir depresyona gider, çalışmak istemez, bir bıkkınlık falan olur. Sende de oluyor mu öyle bir şey?
Yo ben genelde sevdiğim insanları alıp film izlemeyi falan tercih ediyorum.
Evet, doğru. Klasik. Güzel.
Klasik yani. Evet.
Klasik ama çok zevkli bir şey.
Okulla aran nasıl?
Ha, aynen yani
Kış aylarında
kış aylarında sevmem. Kullanmıyorum.
tercih etmiyorum. <laughs>
Tercih etmiyorum çünkü tabii odadan çıkmak, giyinmek, o karda yürümeye çalışmak, o yağmurda giyinmek,
Böyle hava aydınlanmadan sıcacık yatağımızdan çıkmak, soğuk havaya.
e, bu odada kalırken o soğuk havada tekrar giyinmek, D K'ya kadar çıkmak.
Evlat acısı.
Yani evlat acısından daha büyük acılar var. Orada yine kayıp düşününce daha başka yerlerinde acıyor.
Teşekkürler. Yayınımıza yeni bir arkadaşımız katıldı.
Neslihan'a bakalım.
Neslihan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Dedim canlı yayın var dediler. Hemen koştum geldim yani.
Evet. Çok iyi, çok iyi yapmışsın.
İyi yaptın. Hoş geldin.
Çok mutlu olduk seni gördüğümüze. Senin kışlardan nasıl?
Kış mevsimiyle.
Benim kışla aram mı? Valla İstanbul'da uzak dursun benden.
Neden?
Nasıl neden ya? Her gün e, yaklaşık iki iki buçuk saat yol çekiyorum ve trafik yani ölüm gibi bir şey. Hele o köprü trafiği.
Doğru.
Yani yağmurlu günlerde normalde elli dakikada gittiğim yol bir buçuk saat hatta iki saat. Geçen gün şeye baktım.
Pardon.
E, şey diyorum günlük sekiz saat mesaim var.
Hı hı.
Ama beş saatim yolda geçiyor. Düşünün yani hayat şartlarını.
Oh.
O kadar sık.
Nereden nereye gidip geliyorsun?
Gazi Osman Paşa'dan Sabancı Üniversitesi'ne gidiyorum her gün.
Oh.
Yani
Oho.
<laughs> Kolay gelsin.
<laughs> bayağı uzak.
<laughs> Kış geliyor, gerçekten kolay gelsin.
Yani
<laughs>
kesinlikle bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda.
Bir Enis'e dönelim. Enis bizi duyabiliyor musun?
Sana tekrar döneceğiz birazdan.
Tamam.
Enis,
Efendim.
Aa, sesin geliyor.
Evet.
senin kışla aran nasıl?
Çok kötü.
<laughs> Neden Enis'im? Çok güzel bir mevsim.
Ben yaz çocuğuyum ya. Yaz çocuğuyum. Sıcak seviyorum. Kışın hele bir de mavide olunca olmuyor yani.
Bu arada mavi dediğimiz bizim okulun Karadeniz'in tepesindeki yurdu. Hani buradan bilmeyen
Evet.
Everest.
arkadaşlarımıza da söyleyeyim.
Evet.
Evet. Peki sen de böyle kışın bir depresyon, bir can sıkıntısı, hiçbir şey yapmama isteği, böyle şeyler oluyor mu?
Aynen oluyor. Hatta kışın o kadar çok e, yiyorum falan böyle. Canım hiçbir şey istemediği için.
Kilo alma.
O yüzden böyle kilo alıyor. Sonra yazın spor falan. Böyle o yüzden sevmiyorum pek kışı ama mecbur.
Nasıl sevmezsin? Mesela ben de yaz mevsimi gelince depresyona giriyorum. Böyle güneşlikleri çekiyorum, <clears throat> klimayı açıyorum, böyle duruyorum, hiç mutsuzum, yüzüm gülmüyor. Ama böyle kapalı havalarda ne bileyim kış geliyor, çalışma isteğim falan artıyor yani. Çok enteresan. Trafiği bile bir hoş.
Ya, ya- yazın güzel ama şimdi deniz var, güneş, kum sahil. Kışın yani hiçbir şey yok. Sadece ders falan. O yüzden ben yazı tercih ediyorum.
Yaz çocuğusun. Ben de. Yani benim böyle hayata karışmak, sosyal <laughs> hayata dahil olmak içimden gelmiyor kış aylarında.
Gelmiyor aynen. Yataktan çıkasım gelmiyor zaten soğukta.
Yataktan zorla böyle bütün gün mızmızlanıyorum.
Peki kışa nasıl hazırlanıyoruz? Bunu soralım. Neslihan, dur sana döneceğim Enis.
Kışa hazır.
Alışveriş yapıyorum.
Alışveriş.
Hı, alışveriş yapıyorsun. Peki böyle e, nasıl söyleyeyim? Hani cildine uyguladığın bir şey var mı? <laughs> Yoksa ne, ne- nasıl alışveriş? Ya biraz böyle açar mısın?
Ha. Vallahi cildime uyguladığım bir şey var mı? Düzenli olarak kremlerimi kullanıyorum. Yani güneş kremi özellikle kesinlikle kesinlikle.
Nemlendirmek, nemlendirmek kışın çok önemli.
Çünkü çilli bir insan olduğum için dikkat etmem gerekiyor bu konuda. Onun haricinde bol bol alışveriş, çizme, bot vesaire yani kaban.
Kaban. Sesim gitti. Heh, şimdi geldi.
Hah geldi.
Tamam.
Öyle işte bol alışverişli, maaşın yarısını alışverişe harcadığımız bir kış günü tekrar yaklaşıyor. Bir de şimdi bir de saatlerde geri alınacak. İleri mi geri mi?
Ne zaman alınıyor saatler?
Pazar günü, pazar günü.
Of, bir de hava daha da erken kararacak.
Düşünsenize sabah beşte falan kalkıyorum zaten.
Yani,
O karda, kışta, soğukta.
ay,
Bilmiyorum ya halim harap galiba benim bu gidişle.
Sana şimdiden geçmiş olsun dileklerimizi
gerçekten
Teşekkür ederim.
İleride.
Teşekkür ederim.
yine biz en azından yurtta kalmak o, o bakımdan iyi yani. Sabah kalkıyoruz, beş dakikada
Evet.
Siz nerede okuyorsunuz?
gidiyoruz, geliyoruz.
Işık Üniversitesi.
Nerede okuyorsunuz?
Işık Üniversitesi'ndeyiz.
Hmm.
Kampüs zaten yurdumuzda fakülteye beş dakika.
Tamam.
Söylemesi ayıptır.
Bilemedin üç dakika yani. Hızlı yürüyünce üç dakika oluyor.
Yani şimdi şimdi küfür gibi oldu.
Vallahi arkadaşlar hayat size güzel.
Yalnız yanlış söylüyorsunuz yani.
Hayat size güzel.
<laughs>
Evet.
Hızlı yürüyoruz derken yüz bir merdivenden kayarak iniyorsunuz herhalde. üç dakika olduğuna göre.
Ya bak e, kış aylarında rüzgarla o rüzgarın itme kuvvetiyle <laughs> o zaten gidiyor yani.
Uçarak iniyoruz.
Senin hızlı olmaya gerek yok, sürüklüyor.
Enis sen anlat bak.
O kanatları açıp.
E, mavilerde yaşayan, hayır mavilerde yaşayan bir insan olarak merdivenlerden nasıl kaydığını anlat.
Dur, Ali'deyiz şu an.
Çok zor. <laughs> Anlatılmaz yaşanır.
Ya ilk sene, ilk sene ben de mavide kaldım canım, Allah Allah.
Kaymıyorsun ki uçuyorsun zaten rüzgardan.
Doğru diyorsun. Zaten iki derece fark ediyor.
İki mi? Hayır. Yani yağmur yağmıyor, yağmur yağıyor şeklinde daha fazla fark ediyor.
Ali, şimdi sana dönüyoruz.
Evet.
Şimdi sen kışın yaz çocuğuyum dedin.
Evet.
Peki kışın neler yapıyorsun? Nasıl geçiriyorsun zamanını? Hadi yazın deniz, plaj, gezme falan. Ama kışın daha soğuk zamanlarda depresyondan korunma yöntemlerini konuşacağız ya bugün biz.
Evet.
Neler yapıyorsun? <laughs> Hani böyle kendini eve kapatmamak için.
Eve kapatmamak için aslında dışarı çıkıp kış sporu yapabilirsin ama tabii İstanbul için geçerli değil bu.
Tamam, yeterli. E ne gibi aktivitelerle dolduruyorsun günlerini?
Yani dışarı çıkıp aktivite yapmak yani o ev dışındaysa hani e, tabii ki yani genelde çok fazla kış ayı olduğu için genelde sanat galerilerinden ya da diğer galerilere çok fazla e, hani kültürel şey geliyor.
Böyle. Evde de olur.
Yani farklı sanatçıların farklı resim e, ondan sonra resim olabilir, heykel olabilir, farklı şeylere geliyor. Onları gidip değerlendirmek lazım.
Ya öyle şeyler yapıyorum yani. Çok fazla şey yapmıyorum.
Sinema, tiyatro olsun.
Ya o- onlar tabii Allah'ın emri ya benim için.
Kitap.
Yani kitap o, o evin içinde yapılacak şeyler canım. Evin dışındakileri sayıyoruz. Ondan sonra sahlep içip orada şiir yazmak sahilde falan.
Aa, çok romantik. Selam.
Hmm,
Alışveriş merkezi.
<laughs>
<laughs>
alışveriş merkezleri, kampanyalar, kış kampanyaları.
Özellikle, özellikle soğuk havalarda hiç vallahi dolaşmam, dışarıda giderim alışveriş <laughs> merkezine on saat.
Senin mantalitesi. <laughs> Enis sen ne yapıyorsun bakayım?
Kışın neler yapıyorsun? Kış aktiviteleri neler?
Kış.
Ders çalışıyorum, yatıyorum, yemek yiyorum demezse ben de Ezgi değil.
Aynen onları yapıyorum. Ek olarak, <laughs> ek olarak yine onları. Ya kışın insan dediğim gibi yaz çocuğuyum ki. Yani yaz olsa git istediğin yerde gez. Falan ama kışın hiçbir şey yapmıyorum. Kapalı bir alanda oturuyorsun. Ya ders çalışıyorsun zaten. Dersler malum. Öyle yani öyle geçiyor. Ya da film izliyorum.
Ders çalışıyor musun?
Sinemaya özellikle çok gidiyorsun. Ders çalış çalışacağım işte yani.
<laughs> Rapor falan yazıyorsun sen.
Sabaha kadar çok var <laughs> yazacağız.
Evet, peki depresyondan nasıl korunuyorsun? Bu kadar sevmiyorsun yani kış ayını.
Korunamıyorum işte depresyona giriyorum kışın.
Hiç de depresyonda gibi görünmüyorsun, yüzün gülüyor. Çok çelişki var burada şimdi.
Ezgi'ye bak.
He, ya yok ben her zaman <laughs> böyleyim de şey kışın zaten depresyona giriyorum. Yazında kendimi toparlarken yine kış geliyor. Böyle bir çelişki yaşıyorum ben. Öyle geçiyor zaman yani.
Böyle kendini yatağa falan hapsediyor musun?
Hapsediyorum işte mesela yarın onu yapacağım <laughs> galiba. Dersleri ekip hapsedeceğim bu işte.
Mesela ben bir kere hiç unutmuyorum. Dışarısı kar falan, böyle kar fırtına geçen sene. İki gün hiç çıkmadan oturdum dizi izledim yani.
Ben şahidim.
<laughs> Ezgi Şahit. Dizi, kahve, çikolata.
Ama kış, kışın da en güzel yanı herhalde okullar tatil oluyor ya. Tabii pek olmuyor ama olunca o müthiş oluyor herhalde. Kar yağıyor falan. Herhalde en güzel yanı da odur.
Evet.
Evet.
Sen yurtta kalıyorsun değil mi şu an?
Ben mi?
Evet.
Yok yok. <laughs>
Evet.
Arkadaki mobilyalara göre hayır yurtta kalmıyor.
Yurtta kalıyorsun.
Bunlar işte bizim salon.
O da arkadaşın, yanında o da arkadaşın var mı? Onun da kışla ilgili düşüncelerini alalım.
Yanımdaki oda arkadaşım şu an meşgul galiba. O yüzden
Gelir gelir o. Şurada beş dakika gelsin, o da kışla ilgili düşüncelerini anlat.
kışla ilgili ne düşünüyorsun? Gelsene. O biraz meşgulmüş.
Gelsene.
Biraz sonra inşallah katılır.
Bir kulaklığı paylaşırsınız. Hayır canım, utanmaya gerek yok, gelsin.
Neyse gelmiyor.
O biraz sonra katılacakmış. Şu an meşgul.
Allah.
Bak mesela yaz olsaydı konu ne çok şey konuşulurdu ama kışın <laughs> yani
Evet, yok. Ben inanıyorum ki yaz olsaydı konu ve mesela Karadeniz sahillerimiz olsa, Kocaeli sahilleri olsa, oradan Filyos an- anıları olsa herhalde burada bir sabaha kadar otururduk değil mi o anılarla?
inanılmaz.
İşte biz de burada dedik ki kışla mücadele edelim. <laughs> Edemedik.
<laughs> Evet, olmadı.
Edemedik. İnsanlar gördüğü gibi görmedi.
Kış, kış mü- mücadele edilecek bir mevsim değildir bence.
Şair burada ne demek istedi?
Açalım bunu biraz.
<laughs> Hayır, burada ne demek?
Açalım. Bunu biraz açalım.
Ya
E, ben Ezgi'yi merak ediyorum. Ezgi konusunu birazcık. Sen ne yapıyorsun?
ya ben ben çok hep aynı ya. Yaz kış aynı oturuyorum.
Okey oynuyoruz.
Okey oynuyorum online, <laughs> kitap okuyorum. Ee, Güzel yani. Soğuk hava böyle kalın kalın giyiniyorsun, atkı takıyorsun, montunu giyiyorsun. Böyle gezdiğinde terlemiyorsun.
Günde beş saat ders çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet. <laughs> Kendini daha çok işlerine veriyorsun. Daha çok motive oluyorsun bence. Sıcak havada ben pek motive olamıyorum mesela.
Hmm.
Benim için de tam tersi geçerli.
Demek ki burada insan psikolojisine geliyorum biraz.
Aramızda psikoloji okuyan biri var mı arkadaşlar? <laughs>
Maalesef yok.
Bugün yayınımız pek rağbet görmedi. Galatasaray maçından mıdır, nedendir bilmiyoruz ama yani Galatasaray maçını bize tercih ediyorsunuz.
Bak ben raporum var bıraktım geldim ama yani.
Teşekkürler Ali.
Ne demek güzel
Ben, ben, ben de maçı seyredecekken evde geldim. Şimdi konuşuyorum.
Teşekkürler Ali. Sana da çok teşekkürler. Maç kaç kaç bu arada?
üç sıfır.
<laughs> Maça mı geçtik konu olarak?
üç sıfır.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Konu.
üç sıfır, en son iki sıfırdı biz başladığımızda.
Hayır, üç diye bağırdı ya hani.
Öyle mi?
Bağıramadım daha doğrusu. Yani hani o içimde o coşkuyu, o şeyleri böyle fışkırdım, çıkarttım o içimdeki mutluluğu, sevinci.
Bağırdın gibi bir şeyler yaptın.
Kış depresyonunu Galatasaray maçını izleyerek hani yenmeye çalışıyorum ben mesela.
Aa, o da güzelmiş. Hiç de
Galatasaray'ın galip, tabii Galatasaray'ın kazandığı her maçta içim daha çok ısınıyor.
Galatasaray'ın kazandığı her maçta güzel çok oynuyormuş. Bu da güzel. Ee, ben peki size şunu soracağım. Kış geldi. Havalar soğudu. İstanbul Bienali de hala sürüyor. Giden var mı aranızda? <clears throat> Ali, düşüncelerini alalım.
Ya ben daha gitmeden önce zaten Ezgi'nin çektiği fotoğraflardan bir e, şey yaptım. Hani kolek kendime anı elde ettim diyelim. E, gidince tabii beğendim.
Ben de senin çektiklerinden anı elde ettim kendime canım.
Anish Kapoor'la ilgili olarak mı?
Evet, başka bir şey sormayayım.
Ha peki.
Hı, nasıldı?
E, güzeldi, ben beğendim. Ama ben modern sanattan daha çok klasikçiyim galiba.
Neden?
Ee, güzel şey. Ya ben, ya da şöyle söyleyelim. Ben hani tabii moderni de seviyorum ama ilk önce kendimi klasikten hani ilk önce neden insanlar çok klasiğe girmişler? Niye bu fantastik şeylere girmemişler? Ya da insanları hani niye bu kadar çok heykelleştirip o kadar yüceltmeye çalışmışlar gibi şeyleri merak ediyorum. Yani ilk önce basite, temele inip ondan sonra böyle komple karışık sanatsal şeylere girmeyi düşünüyorum. İlk önce yavaş yavaş kendi sanat e, bakış açımı genişletmek için.
Hı hı.
Ya ilk önce gidip de hani e, işte Adem'le Havva'nın heykelini görüyorsun. Adam üç metreye yapmış şeyden, mermerden. Ondan sonra gidip Ernest Cooper'a gidiyorsun. Mermerden top yapmış.
<laughs>
Yani şimdi insan adam yapmak var. üç metreye üç metre. Bir de hani onu böyle zımparalamak, dümdüz böyle top yapmak var. Mesela ya da şey yapmış. Çanak anteni e, kromajla kaplamış. Hayatın aynası demiş.
Biz yapsak bu ne derler? <laughs>
Yani.
Değil mi Ezgi? Sen de gittin, sen anlat bakayım. Senin izlenimlerini.
Güzeldi ya. Ben seviyorum modern sanat yani. Biraz daha postmodern oluyor. Yani kendine göre yorumluyorsun. Yorumlayacağın şeyler oluyor. Tabii her yani Bienalin konuları var. Yani bu Bienal daha böyle politik, politika içerikli bir Bienal ama genelde mesela şey e, Rum okulu muydu? Rum okulundakine gittim. Orası daha küçüktü. Sonra oradan çıkıp hani öbür taraftan büyük alana gittim Antrepo'ya.
Benim aklıma şey
Modern gibi.
Aha.
geldi ya. Yani uzun zamandır e, kestane yememiştim ben. Tabii hava soğuyunca Alice Cooper çıktıktan sonra bir kestaneci vardı mesela, ne alaka? Yani uzun zamandır ben kestane yememiştim adam gibi. Görünce şaşırdım.
<laughs> Onları hep küçükken yapardık değil mi? Kışlar böyle kestane sobada. <laughs>
Değil mi?
Soba da inanılmaz bir şey ya. Yani
Peki kışın mesela çocukluk anılarınız var mı?
Hani mesela böyle kestane gibi. Eskiden çok küçükken ailemizle.
kestane gibi. Vallahi işte herhalde yine bingo mu oynuyorduk? Neydi? Bingo muydu?
Bu neydi?
O oyunun ismiydi. O yılbaşında oynanan şeyler.
Bingo, çinko neydi?
Tombala.
Ne?
Tombala ya.
Tombala, o bingo dedim ya vallahi.
Çinko ne?
Çok abes geçti geldi.
Tombala değil mi?
Hatırlamıyorum ya.
Çinko ne demek? Öyle bir oyun yok.
Ya
Bingo ne?
<laughs>
bingo. Ben en azından sırayı tamamladım bingoyla.
Çinko neydi?
Çinko, çinko.
Enis senin ne var?
Benim de yani tombala olsun, kestane olsun ne bileyim onlar güzeldi.
Kışın tombala mı oynuyordunuz? Çok
Evet, kışın
Ben yılbaşında oynanırdı aslında.
Aa yok yani şey de var. Benim küçüklüğümde tabii kutu oyunları çok yine çok ünlü olmuştu mesela. Ben, biz inanılmaz risk oynuyorduk mesela. Risk oyununu, strateji oyunu. Hani dünyayı yönetmek, askerleri yerleştirmek falan.
Bil bakalım kim vardı, onu hatırlıyor musun?
E, tabii canım çok komik. Bıyıklı mı bıyıksız mı? Kadın mı erkek mi?
Evet, <laughs> mavi gözlü mü değil. Sonra şey var.
Acaba Simon olabilir mi? Falan diye.
Katil kim vardı? Böyle göz kırpıp öldürüyordun kart oyununda.
Küçükken hiç böyle şeyler oynamıyordum açıkçası ben ya.
Hatırlıyor musun?
Aa benim aklıma şey geldi.
ben de.
Yine küçükken öğrendim mesela. Herkes çok büyükken öğrenmiş de. Neydi oyunun ismi ya? Psycho.
Aa, sayfa neydi?
Hala oynanıyor ki o.
<laughs> O hala oynanıyor tabii ki ama ben küçükken öğrendim mesela Psycho'yu.
Neydi? Nasıl bir şeydi o?
İşte onu söylemeyeceğim ki oyunun senin üstünde etkisi olsun. Yani bir gün toplanırız bir şey olur, yemek olur, bir şey olur. İşte tiyatro çıkışı olur, bir şey olur.
Ya böyle bir şey bir... Ya neyse ben...
Tiyatro çıkışı.
Yaparız sana yani.
Vallahi kışın o soğukta tiyatroya nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Ezgi'yi çağırmayız falan. Özel servislerimiz var.
Özel servislerimiz var. Çok güzel. Peki, şimdi bunlardan bahsettik. Peki evde yapılacak kışın başka ne aktivitelerimiz var? Neler yapıyorsunuz evde? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Yani en çok herhalde annem, pardon ben atladım.
Ben
Ben başka yerde bakıyorum.
yo, ben de atladım. Sen başladın zaten.
Yok yok sen yok yok sen devam et.
Sen bitir ya sen başladın zaten.
Yok yok.
Biriniz başlar mısınız?
Arkadaşlar biriniz başlasın lütfen.
<laughs>
Ya ben zaten hani yurtta kaldığım için genelde eve çok sık gidemiyorum. O yüzden yurtta da yapılacak şeyler belli yani.
Neler yapıyorsunuz?
Yurtta, yurtta arkadaşlarımızla işte genelde buluşuyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Monopoly'dir, okeydir.
Okay.
Ya da <laughs> çok zaten başarılıyımdır tabii o
Dedikodudur.
Dedikodudur.
konularda. Ya da ne bileyim film izliyorum falan zaten derslerden kalan zamanda. Bu sene biraz beni meşgul ediyor ama öyle geçiyor zaman yani.
Güzel. Ali sen neler yapıyorsun kışın? Ev, ev aktiviteleri neler?
Ev, e, aslında evde kışın tadı şöyle çıkar bence. Ee, yani salep içip kar yağışını izlemek falan. Mesela ben Maslak'ta oturuyorum. Maslak'ta evimin karşısında e, Maslak Astsubay Ordu Evi var. Ve oranın bir büyük ormanı var.
Hı hı.
O büyük orman içinde o kadar çok çam ağacı ve farklı türde ağaç var ki kar yağınca İsviçre Alplerinde gibi hissediyorum kendimi.
Manzara izliyoruz.
Manzara izliyoruz tabii canım. Onun manzaranın içinde salep içiyoruz. Ona karşı rakı içiyoruz.
Aa süpermiş.
Ona karşı marshmallow kızartıyoruz falan.
Marshmallow güzel. Biz de isteriz.
Yani
Yok istemeyiz. Ben diyetteyim.
Ben marshmallow kızartması istemiyorum bir kere.
<laughs>
Kestane olur.
bir süre.
Aynen.
Sen neler yapıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Kışın mı? <laughs>
Hani o kadar seviyorum, seviyorum dedim, ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum. Sinemaya gidiyorum.
Bunları yazın yapamıyor musun?
Ders çalışıyorum.
<laughs>
Hayır, siz kış kış olduğu zaman
Yazın, yazın sadece evde oturup kışın gelmesini bekliyorum.
<laughs> e peki kış olduğu zaman hani şey yapıyorduk ben mesela. Ee, böyle Migros torbalarını alıp üstünden kayıyorduk ya.
Kardan adam.
Ya ben yapıyordum.
Ne yapıyordun?
Migros torbası da kayıyorduk. En azından leğen olmasa da.
Ben de ben de kayıyordum bütün yokuşlar. Pişt, kaçmaz.
Ben onu düşündüm. Düşündüm zaten şu bizim bayır var ya yurttan oradan kaysam mı falan diye. Bir de es-
Ben kaymıştım.
bir de eskiden kardan adam vardı ya. Şimdi de yapıyorlar gerçi ama eskiden bir tadı farklıydı. Böyle bayağı büyük bir şey yapıyorduk falan.
Tabii çok özenle seçiyordun.
Havuçtan
Onun üstüne koyacaksın havuçları, zeytinleri, kömür arıyordun.
ha, özenerek yapıyorduk. E, aynen.
Abi kömür bul arıyorduk ya düşün.
Bu kış o zaman yapıp şuraya resmini asalım şurada. <laughs>
Oraya tam ortaya asın ama yani.
Ortaya. <laughs> Tabii canım, biz görünmeyelim.
Demek ki insan o kadar da depresyona girilmemeli ya. Baksana bir sürü eğlenceli aktivite varmış.
Bilmiyorum valla, ben bir haftadır böyle havalar soğudu, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Odaya girmiyorum o yüzden. Kış psikolojisine girmeyeyim diye.
Ben de çok mutluyum. Hiç çıkmıyorum odadan.
<laughs> Sürekli dışarıda oradan oraya koşturuyorum.
Hep böyle soğuk hava.
<laughs> Kendime aktiviteler yaratıyorum.
Aktivite yaratabiliriz tekrardan. Birinci geleneksel Işık Üniversitesi e, Kartopu Savaşı şeklinde bir şey yapabiliriz. E, Facebook'ta event açabiliriz mesela. Çok büyük kavgalar çıkar büyük ihtimalle ama
Hı.
eğleniriz herhalde.
Peki. Şöyle bir şey soralım. Şimdi önümüz beş günlük, beş gün değil mi? Tatil, yirmi dokuz Ekim tatili. Ne yapıyorsunuz? İstanbul'da mısınız? Böyle kış aylarında, soğuk aylarda tatil için nerelere gidiyorsunuz kayak dışında?
Yani ben İstanbul'da kalacağım bu beş günlük tatilde.
Ne yapacaksın?
Öyle çünkü kar hani daha havalar biraz daha soğumadan İstanbul'un tadını çıkarmak gerek. Şöyle bir İstanbul turu yapacağız beş gün malum. Öyle geçireceğim.
Kimle yapıyorsun Enis? Kimle yapılıyor bu turlar?
Ne? <laughs> Ya arkadaşlarla işte liseden arkadaşlarla falan öyle. Öyle düşündük bir şeyler yapalım. Havalar çünkü kar yağdıktan sonra zor oluyor. Malum bir de Şile'de olunca daha bir zor oluyor. Ben öyle bir şeyler yapacağım.
Ali sen?
Ya genelde İstanbullular adına konuşayım. Mesela Şile'ye gitmeden önce İstanbul'un içinde yaşayan insanlar uzak yerlere giderlerdi. Yani mesela Sarıyer'in ormanlarına gidip orada kışın olmasına rağmen mangal yakıp yapanları ben biliyorum.
Ee, onun dışında tekrar Kartepe'ye gidenler vardır. Onlar da Mangal'a giderler gene. Bu Yedi Göller yöresine gidenler gene var.
Ve sucuk. Sapanca da çok güzel oluyor.
Ondan sonra Sapanca'ya gidenler çok var. Ben gittim. Hatta o havada kürek çektim bir de. Kar yağarken.
Kar yağarken bak onu ben yapmadım.
Yani güzel bir deneyim inan gerçekten. Arkadaşınla falan gittiğin zaman inanılmaz eğleniyorsun ama üşüyorsun da. Denizin ortasındasın falan. Ay denizin diyorum, gölün ortasındasın. Onun dışında e, ay karşıda bir yer vardı. İsmini unuttum şimdi. Hiç aklımda yok ya.
Sen ne yapıyorsun?
Neresi ya?
Beş günlük <laughs> tatilde.
Bilmiyorum, belki ailemle ben de tatile gideceğim.
Nereye?
Biz de böyle sakin yerler ama mesela Edirne olabilir. Edirne'yi çok böyle güzel buluyorum, sessiz, sakin. Ya da işte o e, Ali'nin bahsettiği mekanlar olabilir. Öyle bir ailecek,
Polonezköy. Ah, aklıma geldi şimdi.
Aynen.
böyle ailecek kafamızı dinleyebileceğimiz bir yer yani sessiz, sakin. Kışın tadını çıkarabileceğimiz.
Böyle.
Kafamızı dinleyeceğimiz diyorsun da.
Sen ne yapacaksın?
Ben arkadaşlarımla oldum herhalde. İstanbul'dayım.
Aa Filyos'a git. Beş günde olsa Filyos'a git.
Yok, ona haftaya gideceğim. <laughs> Gidiyorum yani, merak etme.
Yaz kış fark etmiyor diyorsun.
Yaz kış fark etmiyor, aynen. Evet arkadaşlar, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Haftaya tekrardan farklı konular, konularımızla görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.